Geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali el-Kalem Sûresi 1 ile 52 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. 68 El-Kalem Sûresi Mekke'de nazil olmuştur. 52 ayettir. Nün Suresi diye de anılır. Adını ilk ayetindeki kalem kelimesinden alır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Nün. Kaleme ve kalem tutanların yazdıklarına andolsun ki. 2. Sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun değilsin. 3. Hiç şüphesiz senin için bitip tükenmeyen bir mükafat vardır. 4. Ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. 5. Sen de göreceksin, onlar da görecekler. 6. Hanginizde delilik olduğunu yakında. 7. Doğrusu Rabbin, kendi yolundan sapan kişiyi en iyi bilendir, hidayete erenleri de en iyi bilen O'dur. 8. O halde, hakikati yalan sayanlara boyun eğme. 9. Onlar isterler ki, sen yumuşak davranasın da onlar da sana yumuşak davransınlar. 10. Şunların hiçbirine itaat etme, yemin edip duran, aşağılık. 11. Her sarıverdi de. 20. Bahçe kapkara kesildi. 21. Sabah olurken birbirlerine seslendiler. 22. Madem devşireceksiniz, hadi erkenden mahsulünüzün başına gidin, diye. 23. Derken yürüyorlardı, fısıldaşıyorlardı. 24. Sakın bugün hiçbir yoksul bahçeye girip yanınıza sokulmasın, diye. 25. Evet, yoksullara yardıma, güçleri yettiği halde, onları yardımdan mahrum etmek niyet ve azmi ile erkenden yola düştüler.
26. Fakat bahçeyi gördüklerinde, mutlaka yolumuzu şaşırmış olmalıyız, dediler. 27. Yok yok, doğrusu biz mahrum bırakılmışız. 28. İçlerinden en makul olanı şöyle dedi, ben size, Rabbinizi tesbih etsenize, dememiş miydim? 29. Rabbimizi tesbih ederiz, doğrusu biz kendi kendimize yazık etmişiz, dediler. 30. Ardından, kabahati birbirlerine yüklemeye başladılar. 31. Nihayet, şöyle dediler, yazıklar olsun bize. Gerçekten biz azgın kişilermişiz. 32. Belki Rabbimiz bize bunun yerine daha iyisini verir. Çünkü biz artık Rabbimizi, onun hoşnutluğunu arzuluyoruz. 33. İşte azap böyledir. Ahiret azabı ise elbette daha büyüktür. Keşke bilselerdi. 34. Şu da muhakkak ki, takva sahipleri için Rableri davet edilirler, fakat güç getiremezler. 43. Gözleri horluktan aşağı düşmüş bir halde kendilerini zillet bürür. Halbuki onlar, sapasağlam iken de secdeye davet ediliyorlardı, fakat yine secde etmiyorlardı. 44. Resulüm, sen bu sözü, Kur'an'ı, yalan sayanı bana bırak, kendini üzme. Biz onları, bilmedikleri bir yönden yavaş yavaş azaba yaklaştırıyoruz. 45. Onlara mühlet veriyorum. Doğrusu benim fendim çok sağlamdır. 46. Yoksa sen onlardan bir ücret istiyorsun da bu yüzden onlar ağır bir borç altında mı kalıyorlar? 47. Yahut gaybın bilgisi onların nezdinde de, onlar mı istedikleri gibi yazıyorlar? 48. Sen Rabbinin hükmünü sabırla bekle. Balık sahibi Yunus gibi olma. Hani o, dertli dertli Rabbine niyaz etmişti. 49. Şayet Rabbinden ona bir nimet yetişmemiş olsaydı o, mutlaka, kınanacak bir halde ıssız bir diyara atılacaktı. 50. Fakat ardından, Rabbi onu seçti, vahiy verdi ve onu salihlerden kıldı.
51. O inkar edenler zikri, Kur'an'ı işittikleri zaman, neredeyse seni gözleriyle devirivereceklerdi. Hala da, kin ve hasetlerinden gülümseyen surat, hiç şüphe yok o bir delidir, derler. 52. Oysa o, Kur'an, alemler için ancak bir öğüttür. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.